Sanayinin üretim üssü organize sanayi bölgeleri her geçen gün gücüne güç katıyor. seksen bir ilde üç yüz yetmiş sekiz organize sanayi bölgesinde çarklar dönüyor. Sanayi üretiminin yüzde kırk beşi burada gerçekleştiriliyor. bin dokuz yüz altmış bir yılında başlayan O S B serüveni bugün iki buçuk milyon kişiye istihdam sağlıyor.
Türkiye ekonomi modelinin parolası üretimle büyüme. Büyümenin lokomotiflerinden biri de organize sanayi bölgeleri, yani O S B'ler.
Ülkemizde organize sanayi bölgeleri tarihi bin dokuz yüz altmış bir yılında Bursa Organize Sanayi Bölgesi'nin kurulmasıyla başlar. Bursa Organize Sanayi Bölgesi'ni diğer illerimizdeki organize sanayi bölgelerinin kuruluşları izler. Bu bölgeler Cumhuriyet tarihinin en başarılı projelerinden bir tanesi olarak öne çıktı.
Bugün seksen bir ildeki üç yüz yetmiş sekiz organize sanayi bölgesinde sanayinin çarkları dönüyor.
Kümelenme dediğimiz girdilerinizi çok uzak olmayan o ekosistemin içindeki diğer şirketlerden alıyorsunuz. Dolayısıyla faaliyet giderleri dediğimiz operasyon sırasında, üretim satış süreci sırasındaki giderlerinizi de düşürüyorsunuz.
Organize sanayi bölgelerinde altmış yedi bin sanayi işletmesi faaliyet gösteriyor. Sanayi üretiminin yüzde kırk beşi buradan gerçekleştiriliyor. İstihdama katkısı ise her geçen gün artıyor.
Türkiye'de organize sanayi bölgeleri üretime katkı vermeye devam ediyor. Yaklaşık iki buçuk milyon kişiye istihdam yaratan organize sanayi bölgeleri yatırımcılara da altyapı gibi pek çok imkan sağlıyor.
Organize sanayi bölgelerinde yatırımcılar teşviklerle destekleniyor. Oluşturulan alanların yatırımcı ile buluşması için parsel tahsislerinde indirim uygulanıyor. Arsa ve iş yeri tahsisleri K D V istisnası kapsamında değerlendiriliyor. Emlak vergisi muafiyeti sağlanıyor, yapı denetimi kuruluşlarına ödenecek hizmet bedelinde de indirim yapılıyor.
Enerjiyi biraz daha piyasadan düşük ve rekabetçi fiyatla alıyorlar. Devlet teşviklerinin de desteğiyle altyapıyı çok daha düşük yatırım maliyetleriyle elde etmiş oluyorlar.
Son dönemdeki yatırımlarla organize sanayi bölgeleri üretimin yanında yaşam alanı haline dönüştü.
Organize sanayi bölgelerimizde eğitim kurumları, organize sanayi bölgelerimizde atık su arıtma tesisleri, içme suyu arıtma tesisleri, meslek yüksekokulları kurulmaya başlandı. Yani e, sosyal tesisleriyle bölgede çalışanlara sosyal imkanlar hazırlanmaya başladı.
Organize sanayi bölgelerinde üretim için çevreci yaklaşımlar da göz ardı edilmiyor. Organize sanayi bölgelerindeki yatırımlarla elde edilen yenilenebilir enerji miktarı bin yedi yüz megawata yaklaştı. Hedef iki bin otuza kadar bu miktarı üç bin megawata çıkarmak.
Zonguldak Kozlu Gençlik Merkezi'nde geleceğin yarış dronu